Hayat güncellemesi geliyor arkadaşlar. Bugün sizi dışarı çıkartmak istedim. Çünkü biliyorsunuz ki kış geliyor. Bir daha böyle güzel bir güneşi nerede, ne zaman bulabiliriz diye düşündüm. Ben aslında her böyle kritik gelişme olduğunda hayat güncellemesi yapıyorum. Hem kendim için, çünkü burayı bir çıtırda günlük olarak da kullanıyorum. Bir taraftan da en yakın arkadaşlarımı güncellemiş oluyorum gibi düşünebilirsiniz. Bir çıtır yaprak dökümü Elo modundayım. Umarım ben Necla olabilirim arkadaşlar. Yani kazayla Leyla olacağım diye <laughs> bir çıtır korkuyorum. Gerçi Necla'nın da yolu yol değildi ama <laughs> neyse. Size yalan söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Ben geçen hafta bir şey öğrendim kazayla. Ve hayatımın gidişatını çok fazla etkiledi bu öğrendiğim şey ve aşmaya çalışıyorum. <laughs> Normalde ben ne kadar kötü bir şey olursa olsun iki gün veririm kendime. Derim ki senin iki gün vaktin var. İstiyorsan bunalıma gir, istiyorsan artık nereye giriyorsan gir. İki gün sonra çık ve biz bunu bir konuşalım derim kendi kendime. Bugün dördüncü, beşinci günüm neredeyse ve çözemedim. <laughs> Ne kadar dertli olduğumu şuradan anlayayım, videoya başlayamadım. Toronto'da hayat nasıl gidiyor? Alışabildim mi? Aslında genel olarak ilk sorum buydu. Instagram'dan aldım bu soruyu da. Ben buradaki hayata çok kolay <laughs> alıştığımı düşünüyorum. Bunun bir nedeni var. Benim ablam zaten buradaydı. Bir barınma sıkıntım yoktu. E, maaşım zaten benim hep yurt dışından yatıyordu. O yüzden bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Buraya geldiğimdeki en büyük problemim dil bariyerimdi. Çünkü çok spontane geldim bildiğiniz üzere. Bir nedeni de yoktu aslında gelmemin. Hani o zamanki hayatımı değiştirmek istedim biraz. Vizem de vardı. Buraya geldim. Geldikten sonra bir öğrendim ki Kanada ile Türkiye arasında bir anlaşma var. O anlaşma üzerinden ben bir başvuru yaptım. Bana üç senelik çalışma izni verdiler. Ben o yüzden zaten buradaydım. Size garip gelebilir ama ben bazen bazı yerlerin ve bazı olayların beni çağırdığını düşünüyorum ve ben buraya gelmeliydim gibi geliyor bana. O yüzden geldiğim için hiç pişman olmadım. Çünkü gelmek zorundaydım bence. Aynı zamanda İngilizce konusu da çok kritik benim için. Çünkü hayatımın hiçbir döneminde yabancı dille aram iyi olmadı. <laughs> Yalan söyleyemeyeceğim. Evrenin bana verdiği mesajı <laughs> anlamaya çalışıyorum gerçekten. Bu soruya geri dönmem gerekiyorsa ya Toronto'daki hayatımı seviyorum arkadaşlar. Bu kanalda hiç böyle İstanbul'la buraya kıyaslamadım. Çünkü her ülkenin kendi dinamikleri var. Biraz garip oluyor bence kıyaslayınca. Şu an bu videoda ilk kez kıyaslıyor olabilirim. Kendi parametrelerime göre kıyaslayacağım ama bunu. Ben İstanbul'da doğdum. A- annem, babam, herkes İstanbul'da. İstanbul'da bir evim var. İstanbul'da yaşarken açıkçası çok büyük kaygıları olan bir insan değilim. Yani o şekilde baktığımda, hani İstanbul mu Toronto mu diye baktığımda bence İstanbul, <laughs> bence İstanbul benim için daha yaşanılabilir bir yer. Yani o şekilde baktığımda ama ben Toronto'da kendimi çok daha huzurlu hissediyorum. Yani bunu nasıl anlatayım bilmiyorum. Hani İstanbul'da çok eğleniyorum. Arkadaşlarım orada, ailem orada. Hiçbir kaygım yok gibi düşünün. Yani bir alo dediğimde ulaşabileceğim imkanların sınırı yok benim için. Bir de yaptığım meslek de bununla birebir match. Bir alo dediğimde herhangi bir arkadaşıma video çekebiliyorum. Orada bir ajansım var beni bekleyen. Her şey çok daha rahat ve çok daha profesyonel olabilecek bir hayat beni bekliyor orada. Ama Toronto'ya baktığımda çok garip yani. Sadece huzur var ülkede. <laughs> Şu an için Toronto'da kalmak bana e, mental olarak daha iyi geliyor, daha huzurlu geliyor. İnsanların ülke değiştirme motivasyonları çok farklı olduğu için bu tamamen benimle ilgili bir şey. Ben biraz spontan bir <laughs> şekilde ülke değiştirdim. Ona göre yorumluyorum.
Ve cevabım bu. Hayat güncellemesi olur da benim İngilizcem sorulmaz mı? Tabii ki soruluyor yani. İlk sezona kıyasla İngilizcenden memnun musun? Aşkım. Zorlanıyor musun? Bunun için bir çaban var mı diye bir soru var. Bak, ilk sezona kıyasla İngilizcemden çok memnunum. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten ilk geldiğim zaman benim İngilizcem zaten yokmuş. <laughs> iki bin yirmi üçün Ocak ayındaki Elif'e söyleseniz ki Elif, Kasım ayında Kanada'ya gideceksin. <laughs> Sıfır İngilizcenle gerçekten ve orada bir hayat kuracaksın deseler yemin ediyorum size kahkahayı basardım ve aynen kanka takıl derdim yani. İlk geldiğim İngilizcemle şu anki İngilizcem arasında dağlar kadar fark var. E, yeni bir dil öğrenmek inanılmaz böyle bir tabuydu benim için. O yüzden şu an kendimle gurur duyuyorum. Tabii ki İngilizceden bahsetmişken Open English'ten bahsetmesem olmaz. Kasım ayında efsane Kasım indirimleri var. yüzde altmış indirim var arkadaşlar. Eğer böyle bir İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız günlük on beş dakikanızı ayırarak herhangi bir yerde, <laughs> istiyorsanız parkta, istiyorsanız bir kafede, artık keyfinize bağlı. İngilizce pratiği yapabiliyorsunuz. İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız nereden başlayacağım bilemiyorum noktasındaysanız hazır efsane Kasım indirimleri de varken yüzde altmış iyi bir oran. Yani bunu kaçırmayın derim. Açıklamaya bir link bırakıyorum. Oraya tıklayarak formu doldurabilirsiniz. O şekilde size zaten geri dönüş yapıyorlar. Daha senede bitmemişken ilk adım atmak iyi oluyor. Yani küçük küçük başlarsanız böyle pıtı pıtı <laughs> sonunda daha güzel yerlere gider. Bana gelen mesajlardan da görüyorum. Birçoğunuz yurt dışını deneyimlemek istiyor. İngilizce tabu arkadaşlar, konuşamıyorsunuz ve en azından bir çıtır konuşmanız gerekiyor ki daha kolay adapte olun. Bunu da buradan söylemek istedim. Güneşim gidiyor arkadaşlar. Bir saate ben burada donacağım demek. Türkiye'ye kesin dönüş planın var mı yoksa kalıcı mısın diye bir soru var. Zaten hayatımın draması şu an bu. Gerçekten dramalar içindeyim arkadaşlar. Ben bilmiyorum ya. O kadar böyle şeyde kaldım ki. Şu an istediğim tek şey böyle iki sene sonraki Elif'le konuşabilmek. Diyorum ki bir bana gelip şey desin, Elif şu an bunu yapman <laughs> lazım. Hani böyle bir şeyler desin istiyorum. İki gün önce Türk kahvesi içtim. Böyle hemen kahve falımı çevirdim. Dokuz tane böyle yol vardı kahvemde. Dokuz. Dört tanesinin üstü zaten kapalıydı. Sonuçta iki tane yolum vardı açık. Bir tanesi böyle debelenerek çıktığım bir yoldu yani. Bundan beş gün önce böyle çok kritik bir şey öğrendim. Burada kalabilirim ama kalmak için yapmam gereken bazı şeyler var. Ve onu hemen şu an yapmam <laughs> lazım. O yüzden birazcık gerginim. Burada bir işe başlayabilirim. Ya da üniversiteye başlayabilirim tekrardan. Ya da vizemi turist vizesine tekrar çevirebilirim. Çünkü vizem de bitiyor benim. Ya da evlenebilirim yani. Dört <laughs> tane seçeneğim var, anlıyor musunuz? Ve dört seçenek de birbirinden beter gibi duruyor şu an. Kafam karman çorman gerçekten. Bir taraftan ben kör olduğumu düşünüyorum. Onu da söyleyeyim size. Bence ben çok uzun süredir Türkiye'de yaşamadığım için bazı şeyleri artık göremiyorum gibi geliyor. İki ay kaldığın zaman hani o şeyi algılamıyorsun tam olarak.
Hani ülkedeki sorunları çok algılayamadığımı düşünüyorum ve kör olduğum için gelecekte pişman olacağım, herhangi bir hamle yaparım diye de korkuyorum. Yalan söyleyemeyeceğim. İstanbul'daki hayatım benim buradaki hayatımdan çok daha güzeldi. Acaba bu mu beni kör ediyor? Ben göremiyor muyum bazı şeyleri diye düşünüyorum. Kafam birazcık karışık yani anlayacağınız. Eğer hiçbir şey yapmazsam iki bin yirmi altının başlarında ben geri dönüyorum, <laughs> onu söyleyeyim. Ama bir şeyler yaparsam dönmeye de bilirim. Bana gerçekten birilerinin şunu yap demesine ihtiyacım var. Çok mantıklı göremediğimi düşünüyorum açıkçası. Ben hep kendi işimi yaptığım için bir yerde çalışmak da zor gibi geliyor. Hani hayatımda hiç iş başvurusu bile yapmadım, anlatabiliyor muyum? <laughs> Aynı zamanda komik olan, ben zaten para kazanıyorum ya. Mesela Kanada bunu kabul etmiyor. Hani senin para kazanmanın bir manası yok onun <laughs> gözünde. Bu da beni sinirlendiriyor. Zaten diplomamı da kabul etmiyor yani. beş gün önce aldığım haber de aslında bununla ilgili. Acilen bir karar verip bir aksiyon almam lazım. Dönüyorum galiba. <laughs> Burada kalmak için çabalamalı mıyım? Çünkü otuz yaşındayım. otuz yaş göçmenlik için top yaştır. Ondan sonraki dönemlerde sizin puanınızı azaltıyorlar. Burada bir puan sistemi var. O yüzden karar vermem lazım. Bilmiyorum ya. Ailemi de özledim. Arkadaşlarım da İstanbul'da. Hep bensiz eğleniyorlar. <laughs> Benim dertler böyle. Bir sonraki soru da bununla ilgili. Türkiye ile ilgili en çok özlediğin şey ne? Özellikle arkadaşlarımı çok özledim. Ben buraya geldikten sonra yakın arkadaşlarım hep Anadolu yakasına taşındılar. Aydın zaten sürekli İstanbul'a gelip gelip duruyor. Yani birazcık kıskanıyorum <laughs> açıkçası. Onlarla zaman geçirmek istiyorum. Özledim yani onları. Burada da arkadaşlarım var. Aynı tadı vermiyor. Alo dediğim zaman bir kahve içmeye gitmeye özledim. Atıyorum bu hafta YouTube videom yok, tamam mı? Ben bunu herhangi bir arkadaşıma söylediğim zaman hemen bana çözüm bulurlardı. Diğer en çok özlediğim şey, şu an benim bir ajansım var ve çok güzel prodüksiyonlu işler çekiyorlar İstanbul'da. Ama ben mesela oradan yararlanamıyorum. <laughs> O da beni üzüyor. O yüzden acilen birinin bana fikir vermesi gerekiyor. Yani bana şunu demesi gerekiyor. Hayır sakın on sene sonra daha mutlu olacaksın gibi böyle acilinden böyle üstten konuşan höt höt bir fikre ihtiyacım var. Ya da uyuyacağım bu gece. Aksakal dede diyecek ki bana bunu yap, şunu yapma. Çok zor durumdayım. Zaten hayat güncellemesi çekme amacım da bu. Kafam birazcık karışık. Bakalım gelecek hayat güncellemesi videomda neler yapmış olacağım. Of! Bir diğer en çok sorulan ve güncellemem gereken şey kilon kaç? Sarkman oldu mu? Ve mide ameliyatı ile ilgili her şey. iki bin yirmi üçün Ağustos ayının on altısında ameliyat olmuştum ben. Üzerinden bayağı bir sene geçti. Gelmeden önce tartıldım, altmış üç kiloyum. altmış ile altmış üç arası gidiyor. Ama bence sarkmam var ama böyle hani aşırı bir sarkma gibi değil de böyle bir deforma gibi. Şu an rahatsız etmiyor. Uzun bir süredir zaten spor da yapmadığım için yüzüm yok bir şeyler demeye. <laughs> Biraz böyle düzenli spor yapsam hani sonrasında belki toparlatma yapılabilir. Bu soruya bağlantılı bir soru daha var. Hani ameliyattan sonra kendini daha iyi hissediyor musun, özgüvenli hissediyor musun diye bir soru var. Bir de bana en çok gelen soru pişman mısın, pişman oldun mu gibi.
Bir daha olsa bir daha olurdum ameliyatı, öyle söyleyeyim size. Pişmanlık olarak hatta neden daha erken olmadım diyebilirim. Benim herhangi bir yeme bozukluğum yoktu. O yüzden bence süreci çok kolay ve güzel ilerlettim. Güzel bir doktor buldum. Güzel bir doktorla ameliyat oldum. Sonrasındaki sürecim de gayet güzel geçti. Ben herhangi bir pişmanlık yaşamadım. Bir daha olsa bir daha olurdum. Önce bunu söyleyeyim. Kilo verdiğim için tabii kendimi daha iyi hissediyorum. Çünkü çok daha rahat hareket edebiliyorum. Kıyafet bulabiliyorum bir kere ya. Yani en basitinden istediğim kıyafetin bedenini bulabiliyorum. Bunun için obez olmanıza gerek yok. Anlarsınız dediğim şeyi. Gerçekten sıkıntılı bir süreç. Bu durum tabii ki özgüvenimi arttırdı. Ama hani böyle aşırı uçurum mu var arada? Bence yok. Ben biraz daha sinirli oldum <laughs> bence mide ameliyatından sonra bana kalırsa. Videoda buna değinmiştim. Mide ameliyatından sonra şunu fark ettim. Abi bu tarafta hayat gerçekten çok daha kolay. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ve bu durum bana hiç adil gibi hissettirmedi. Saygı duyulmak için ve sevilmek için yapmam gereken şeyleri bu şu anki hayatımda yapmama gerek yok mesela. Sadece insan olduğum için ve herhangi bir şeyde başarılı olduğum için bile saygı duyulan bir noktaya getirebiliyorum kendimi. Ama öncesinde <laughs> ekstra bir şeyler yapmak zorundaymışım gibi bana hissettirdiler. Bu benim öznel yorumum. Herkes için böyle olmayabilir. Çok, bu konuya çok fazla değinmeyeceğim. Tetiklenmenizi istemiyorum ama benim için böyle bir süreçti. Bir daha olsa bir daha o yüzden ameliyat olurdum. Bir önceki hayat güncellememden sonra en güzel değişim benim için bu soru. Yeni podcast serinden memnun musun? Neden podcast'te başladın diye bir soru. Allah'ım o kadar güzel bir soru ki. Hep yapmak istediğim bir şeyde cesaret edemiyordum. Ben de böyle bir yetersizlik hissi oluyor. Güzel olmayacak, beğenmeyecekler, yetemiyorsun. Böyle sürekli bunlarla mücadele eden biriydim. Ben bunun üç sene önce de mesela bu konuyu Aydın'la konuşmuşumdur. Çünkü arkadaşlarımı dahil ettiğim bir program yapmak istiyordum. O olmadı. Şu anki hayatımda o olamıyor. Bu anlarda Türkiye'deki hayatımı özlüyorum gerçekten. Sonunda bunu gerçekleştirebildiğim için de kendimle gurur duyuyorum. İlk podcast'imi yayınladığımdan beri inanılmaz bir destek alıyorum. Bir taraftan podcast kitlem oluşuyor. Onu da söylemek isterim. Yeni aboneler geliyor. Bu da ilginç. Çünkü değişik bir kitle geliyor arkadaşlar. Uzun video izlemeyi seven bir kitlem oluşuyor bir taraftan. Bence güzel gidiyor, güzel ilerliyor. Umarım sonrasında daha da güzel yerlere gider diye umuyorum. YouTube için daha farklı bir formatla ilerleyeceğim büyük ihtimal ama Ocak ayında başlamayı planlıyorum ona. Çünkü Aralık ayında Aralog gelecek. Umarım. <laughs> Enerjimi bölemem şu an. Aynı zamanda bir de podcast'e devam etmem lazım. Bakalım yeni sezonda neler olacak. Neden podcast'te başladığın sorusunu da şöyle özetleyeyim. Ben buraya geldikten sonra tabii biraz yalnız hissettim kendimi. O çok normal. E, vlog falan çekiyordum ama vloglarda böyle çok kafanızı şişirmek istemiyordum. Dedim ki o zaman böyle bir seriye başlayayım. Hem genel olayları da yorumlayabileyim, hem psikolojik olarak da yorumlayabileyim istedim. Hem de sizinle böyle karşılıklı konuşma şansı elde edebileyim istedim. Aslında çektiğim bütün podcastler ciddi ciddi benim herhangi bir arkadaşımla konuşacağım tarzda. Hiçbir zaman kendimi böyle çok üst bir mertebeye de konumlandırmıyorum. Arkadaşınızla konuşurmuş gibi bir şey hayal etmenizi istiyorum. E, Bence güzel noktaya da geldik gibi geliyor. Bilmiyorum ne düşünürsünüz? Yani çok gelen bir başka soru da arkadaşlar özel hayatımla ilgili. Hayatım o kadar belirsiz ki şu an. Özel hayatıma zaten Odaklanamıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Odaklanamıyorum. Ben zaten boğa burcuyum. <laughs> Ben böyle güvenli yer ihtiyacı çok yüksek olan bir insanım. Ben isterim ki böyle şurası evim, şurası iş yerim, şurası arkadaşlarım, her şey böyle belirli olsun isterim. Hayatımda belirli olan hiçbir şey yok. O yüzden özel hayatıma çok odaklanamıyorum, fokuslanamıyorum. Gerçi bir tane yoruma cevap yazmıştım. Eskiden cahildim. Her şeyimi açık açık anlatırdım burada. Artık akıllıyım, hiçbir şeyimi göz önünde yaşamıyorum. Biraz bu kafaya evrildim. Bana da en çok gelen soru zaten bu. Neden özel hayatını çok paylaşmıyorsun gibi bir soru alıyorum. Bunun böyle çok vav bir nedeni yok. İstemiyorum arkadaşlar. Hayatımdaki hiçbir şey net değil ki. İş başvurusu mu yapayım? Şirketimi büyüteyim? YouTube'a mı odaklanayım? Yabancı kanal mı açayım? <laughs> Anladın mı? Evleneyim mi ben? Ne yapayım ya? Ben ne yapayım yani? Bu da böyle bir hayat güncellemesi. <laughs> Kendimi böyle bir Sims karakteri gibi hissediyorum. Sanki biri benim hayatıma oynuyor. O yüzden böyle kendimi çoğu zaman akışa bırakıyorum. <laughs> Bu aralar dediğim iki senedir. <laughs> Hayatımda böyle bir şeyler oluyor ve sanki ben asla müdahale edemiyorum gibi hissediyorum. Bir de müdahale etmek de istemiyorum. Hani ya o taraf <laughs> daha iyiyse. Bir şeyi seçtiğin zaman diğerini kaybediyorsun ya. Neyi kaybettiğimi bilmiyorum ki ben. Belki daha iyi bir şey. Kafası karışık bir hayat güncellemesi oldu. Bence şu an hayatımın nasıl bir noktada olduğunu az çok anlamışsınızdır. Hiç sınır yok hayatımda. Böyle muğlak geziyorum. <laughs> Fıngır fıngır. Eve mi çıkayım, evden mi çıkayım noktasındayım. O kadar komik ki. Bazen ev bakıyorum. Bazen de İstanbul'da ev bakıyorum. <laughs> Bazen diyorum ki ay gideyim de bir araba alayım diyorum. Bazen de Türkiye için bilet bakıyorum. Tam olarak ne yapıyoruz? Ne diyebilirim ki? Başka bir gün kalkıyorum diyorum ki YouTube projesi yapacağım kendime. Bambaşka bir gün kalkıyorum diyorum ki ben event yapacağım Toronto'da. Hayatımda şu an odaklı giden tek şey YouTube olduğu için zaten bu kadar düzenli video geliyor. Onu da söyleyeyim size. Benim böyle bir şeye sabitlenmem lazım. Ben böyle çok dağılabilecek bir insan değilim. Öyle bir mentalim yok benim. Acilen bir motivasyon kaynağı edinmem lazım. Boşluk hissiyle mücadele. <laughs> Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Ay bu hayat güncellemesi birazcık kaotik olmuş olabilir. Bundan sonrasını size bırakıyorum. Bana deyin ki şunu yap, bunu yap, <laughs> şunu yap. Ben de onu yapayım gerçekten. Kafam çok dağınık olduğu için çok uzatmak istemiyorum. Bay bay demem lazım size. Ama dün mesela Bali'den ev baktım. Yani yalan söyleyemeyeceğim. altı ay orada mı yaşasam dedim. O noktada. <laughs> Böyle bir düzendeyiz. Hepinizi tekrardan öptüm. Open English'in de efsane Kasım indirimlerini unutmayın. yüzde altmış çok güzel bir indirim. İndirimi de kaçırmayın. Hepinizi tekrar öptüm. Bay bay. Dondum. Güneş gitti. Ben tir tir titriyor oraya. Hava, hava durumu kaç? Hava durumu.